Türk parasıyla ve başka bir lisans satın almadan kendi gücünüzle kendiniz icat ederek sıfırdan yaptığınız her şey, tabii ki bilimi biliyorsanız zaten onlar insanlığın ortak bilimsel gelişmesi oluyor. Yani ne icat edilirse hemen hepimiz öğreniyoruz. Dolayısıyla bir hafta sonra biz de o icatların ortağı gibiyiz. Ama markalar hariç. O markadan yapma, kendi markanı kur ve yap. Biz öyle yolu tuttuk. Tamamen yerli ve milli, hiçbir kimsenin izni olmadan işleri yapan, hem savunma sanayimize dönük, hem işte Adalet Bakanlığımıza dönük, sırlı olanlar da var değil mi? Yani koruma, güvenlikler var vesaire, hepsiyle uğraşan, hatta şifrelemede, güvenlik sistemlerinde de özel olarak ileridir Türkiye, kod yazmada. En iyilerden biriyiz dünyada.